Teoman Han veya Teoman Tanhu, tarihteki ilk Türk İmparatorluğu olan Asya Hun İmparatorluğu'nun kurucusu ve ilk hükümdarı olan Türk devlet adamıdır. Babası Tuğ Bey bir Hun boyu beyiydi. Hunların birçok düşman sınır komşusu vardı. Bunlardan güneydeki sınır komşusu Çin, yani o dönemki adıyla Çin Hanedanlığı, doğuda ise Tunghular, yani günümüzdeki Moğolların ataları, güneybatıda ise Yüeçiler vardı. Yani haritada gördüğünüz şekilde Hunların etrafları düşmanla sarılıydı. Ve Çin o dönemde kuzey sınırına Çin Seddi'ni yapmaya başlamış, Hunların otlaklarını kendi toprakları içine katmaya başlamıştı. Türk boyları hemen güney sınırlarında bulunan Çin İmparatorluğu'na karşı birçok akın gerçekleştirmiştir. Ama bu akınlar küçük çaplı olduğu için Çinlileri pek korkutmamıştır. Teoman, Türk boyları dahil bütün göçebe halkları birleştirerek merkezi bir yönetim kurmuş ve böylece M.Ö. 220 yılında ilk Tanhu olarak iş başına geçmiştir. Teoman Tanhu boyları birleştirince ilk başta Çin gelmek üzere birçok sınır komşusunu korkutmuştur. Şimdi gelelim Teoman'ın özel hayatına. Teoman'ın ilk karısının adı Aykağan'dır ve ondan olan oğlunun adı ise Mete'dir. Yani Mete'nin annesi Özbeöz Türk'tür. Teoman'dan sonra hükümdarlığa geçebilir. Ama Teoman'ın ikinci karısı Çinlidir. Daha doğrusu Çinli bir prensestir ve onun oğlu ise tahta geçemez. Çünkü annesi Özbeöz Türk değildir. Ama Teoman Çinli karısına bağlılığı yüzünden Çinli oğlunu tahta geçirmek ister veliaht olarak. Ve Mete buna sinirlenip 10.000 kişilik bir ordu toplayıp babasını, Çinli üvey annesini ve Çinli kardeşini öldürür. Milattan önce 209 yılında Teoman devri biterek Mete Han dönemi başladı.